En iyi arabesk fantezi müzik kadın şarkıcı sevgili Ebru Yaşar.
Ebru Yaşar.
Düşenin vay haline kalanı.
Ödüle ambargo koydu.
Bir dejavu yaşıyorum. Geçen sene de bu ödülü ben almıştım. Bu sene de aldım.
Sinema, televizyon ve müzik dünyasının en iyilerine verilen Pantene Altın Kelebek Ödülleri sahiplerini buldu. Zorlu Performans Sanatları Merkezi'nde düzenlenen töreni Çağla Şıkel ve Cem Davran sundu.
Sırada en iyi arabesk fantezi müzik kadın şarkıcı ve...
Ödül töreninde şıklık yarışı da yaşandı.
Siz de efendim çok şıksınız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hazırlıktan başladı. Mükemmel görünüyorsunuz gerçekten de.
Yani işte uçaktan indim, hazırlandım elimden geldiği kadar.
Hı hı.
Hem ben e, kendim için hem tabii ki sevenlerim ve katıldığım gece için her zaman şık olmayı elimden geldiği kadar tercih ediyorum. Sağ olun.
kırk sekizinci Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi arabesk fantezi müzik kadın sanatçı ödülünü Ebru Yaşar aldı.
En iyi arabesk fantezi müzik kadın şarkıcı sevgili Ebru Yaşar.
Ebru Yaşar.
Düşenin vay haline kalanı.
Geçtiğimiz yılda ödülü alan Türk müziğinin güçlü sesi Ebru Yaşar, gelecek yıl için de söz verdi.
Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Bir dejavu yaşıyorum. Geçen sene de bu ödülü ben almıştım. Bu sene de aldım. Seneye nasip olursa inşallah tabii ki almak için yine elimden geleni yapacağım. Aşkla, tutkuyla bağlıyım işime. yirmi beş sene olmuş. Hala dün gibi heyecanlanıyorum. Çok mutluyum.
Tebrik ediyoruz.
Tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sevgili Ebru.
Değerli izleyenler, bu hafta Ankara çok yoğun, gündemimiz ise bütçe görüşmeleri. Hemen dönelim, arkadaşımız Sibel Can bizleri bekliyor. Görüşmeler başladı sanırım, detayları ondan alalım. Sibel.
Meclis Genel Kurulu'nda bütçe görüşmeleri devam ediyor. Meclis, e, bütçenin geneline ilişkin görüşmeler var. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın sunuş konuşmasından notlar aktarmak istiyorum. Başlıkları yapı, yapısal reform hedefi, iki bin yirmi beşte tek haneli enflasyon sözü, kadına şiddete yönelik önlemler, kadını güçlendirecek, çocuğu koruyacak bütçe olarak sıralayabiliriz. Detaylandıralım. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Türkiye yüzyılının şafağı olarak niteledi iki bin yirmi üç yılı bütçesini. iki bin yirmi beşe kadar yapısal reformları tamamlama sözü verdi. Orta vadeli program kapsamında iki bin yirmi beşte enflasyonun tek haneye indirileceğini söyledi. Kadına yönelik şiddet de vardı gündeminde. Sıfır tolerans ilkesi dedi. Kadına karşı, kadına şiddete karşı mekanizmalar güçlendirilecek. Kadının statü, statüsü güçlendirilecek dedi. Çocukların korunması ve beyin göçünün önlenmesine yönelik projelere de yüzde elliden fazla e, yatırım aktarılacak, kaynak aktarılacak dedi.
Bir de TOGG parantezi açalım. TOGG'u iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinin sonunda yollarda görülmesi için çalışmaların sürdüğünü aktardı. Ee, üretim kampüsü ise tam kapasiteye ulaştığında her yıl yüz yetmiş beş bin araç üretilmesi, dört bin üç yüz kişiye doğrudan yirmi bin kişiye dolaylı istihdam sağlanmasının hedeflendiğini aktardı. Şu dakikalarda İYİ Parti Grup Başkan Vekili Musavat Dervişoğlu grubu adına konuşma yapıyor. otuz beş, otuz beş dakikalık bir konuşma yapacak. Ardından yine İYİ Parti Grup Başkan Vekillerinden Erhan Usta, e, konuşmasını yapacak. Sonrasında ise M H P, H D P, C H P ve AK Parti'nin, e, konuşmalarını yapması bekleniyor. Biz de burada mecliste e, ayrıntıları takip ediyor olacağız diyelim ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.